Anka Park. Ne düşünüyorsun?
Melih Gökçek'in önce yapmış olduğu hizmetlerin heba olduğunu düşünüyoruz.
Bu millet gitseydi, çoluğuyla çocuğuyla orada gezseydi, yazık değil mi? Çürüdü, atıldı.
Birinin yaptığını bir diğeri devam ettirmiyor.
Yani bu insanlık değil ki yani doğrudan doğruya.
Onu kapatacağına fiyatını azaltsaydı halk giderdi öyle. Halk gitmiyor diye onu kapatmasına gerek yoktu.
Maliyetine karşılamadık diyorlar ya. Abi zaten bir günde maliyetinin beş katını kazanıyorlar.
Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Anka Park. Ne düşünüyorsun?
Ankapark hakkında Melih Gökçek'in önce yapmış olduğu hizmetlerin heba olduğunu düşünüyoruz. Ve bunların milletin malıdır, milletin değerleridir. Bu değerlere karşı da milletin alınan vergilerin heba olduğunu düşünüyoruz. Fakat bu kıymet bilmeme olayı insanlarımızın toplumu eli kantar, adam uzaktan tartar. Fakat tartma işinde çok zayıf kaldığını millet kendi ekti, kendi biçti, kendi etti, kendi biçti yani. Karşı karşıya kaldığı olaylar. Ama bu şu bir gerçek ki sosyal olayların temelinde olaylara etki eden sebepler yatar. Bu sebepleri iyi bilmek lazım. Bu milletin değerlerine bağlı olan insanın kıymeti harbiyesi kalmadı. Ama bu demek değildir ki bir şey heba mı? Yok, o heba olmadı. Hani biz dereyi geçerken boğulmak istemiyoruz. Aslında nehirler geçildi, ırmaklar geçildi. Fakat derede boğulmaya gayret ediliyor.
Mansur Yavaş Anka Park'ı Melih Gökçek çürütmüş gibi lanse etti.
O çok yanlış bir düşünce. Millet yapılan şeyleri, hizmetleri görüyor. Yani hizmetleri görüyor derken ne? Görünen köy kılavuz istemez. Bir sürü oraya maliyet yapıldı. Buraya bu güzel şeyler de yapıldı. Tabii de, işte devam etmesi istenmez mi? İstenir tabii. Hizmetin karşılığı görülmedi yani. Korumadılar. Yani şu var. Devlette süreklilik vardır ama bu sürekli yapacak icraat sahibi kadro elemanlar lazım. Bu kadro elemanları da derleme toplama insanlar olmaz. Melih Gökçek'in bir ekibi vardı. Kadro elemanıydı. Yapabiliyordu tabii.
Peki gençler de çok çıkmak istiyor. Gençler Anka Park diye bir Luna Park olacaktı.
Dün akşam söyledim.
İster miydi olmasını?
Zaten gittik abi, biliyoruz.
Oranın açık olmasını ister miydin?
İsterdik de abi şimdi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Maliyetine karşılamadık diyorlar ya. Abi zaten bir günde maliyetinin beş katını kazanıyorlar.
Bir de Anka Park olsa maliyetini bir günde çıkartır mı diyorsun?
Vallahi beş katını çıkarır.
İster miydin oranın Luna Park olmasını?
Zaten öyle. He evet.
Şu an öyle de kapan, kapalı.
Ha, evet abi isterdim.
Oyun oynardık orada diyorsun ha.
Ha.
Peki devam edelim. Bakalım burada amcalarımız var. Amcalarım selamünaleyküm. <laughs> Amca kaçtı. Peki merhabalar amcam. Sana soralım. Anka Park'ı konuşuyoruz. Anka Park sizce kapalı mı kalmalıydı yoksa açık mı olmalıydı? Ne düşünüyorsunuz?
Açık açık olmasını düşünüyorum.
Niye?
Vatandaş faydalansın.
Mansur Yavaş orayı kapattı. üç yıl geçti. Çürüdü içerideki malzemeler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi açılsa daha iyi olur ama.
Açık olsa daha iyi olur.
Evet.
Size de soralım. Anka Park.
<clears throat> Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Gerek sağcı olsun gerek solcu olsun, ırkı ne olursa olsun bir memlekete yapılan bir şey ya bu pahalı oldu, kötü oldu, iyi oldu diye sökülmez. Yapılmış, onu nasıl işler hale getirmektir önemli olan. E şimdi ne oldu? üç dört senedir o kadar halkın parası yattı oraya.
Kaldı, bekledi, çürüdü, atıldı, şimdi kapatıldı. Velet halin amin. Böyle siyaset olmaz. Mansur Yavaş da bizim memleketimizin adamı, Melih Gökçek de memleketimizin adamı. Ama vatan için kim bir çivi çaktıysa Allah razı olsun demesi lazım. O yatırımı kullanmak önemli. Yazık değil mi? Kimin parasıydı bu? Bu kadar milletin, Türkiye'nin, doğmamış çocukların parasıydı. Birisi geldi sen yaptın, birisi geldi ben yaptım.
Bir de Mansur Yavaş orayı Melih Gökçek'in çürüttüğünü iddia etti. Yani üç yıl kapalı Mansur Yavaş döneminde kapalı kaldı.
E, yalan. E o zaman Mansur Yavaş çürütmeseydi, niye çürüttü? Değerlendirseydi, bir tane işletmeciye verseydi ya da o mahkemelikmişti, mahkeme, şeye devretseydi, devletin kurumuna devretseydi işletemiyorsa, yazık günah değil mi bu milletin parasına?
Yanlış hatırlamıyorsam bakanlık orayı alıp hani biz işletelim diye talepte bulunuyor fakat Büyükşehir reddediyor.
Ya
Yani orası kapalı kalacak diyor Mansur Yavaş.
orası bir inada bindi. Melih Gökçek yaptı, çalışmasın. Ya kim yaparsa yapsın bizim için, kim yapar bir çivi çakarsa Allah razı olsun. Bu işin partisi olmaz. Altın Parkı kim başlattı?
Kim başlattı?
Murat Karayalçın başlattı. Neydi Mehmet Başkan, ana başkanı? E o başlattı, geldi Melih Gökçek daha güzelleştirdi. E o da aynısını yapsaydı, eksik olabilir, eksik olduysa düzeltseydiniz, işler hale getirseydiniz. Bu millet gitseydi, çoluğuyla çocuğuyla orada gezseydi. Yazık değil mi? Çürüdü, atıldı. Bir de şunu söyleyeyim, bunu yayınlıyorsunuz değil mi? Millet bak, halk ekmeği çok bozuldu. Halk ekmek şu anda millet mecbur alıyor. Alıyorsun ertesi gün yenmiyor kardeşim. İçinde bir şey mi katkı koymuyorlar? Ne yapıyorlar ben anlamıyorum. İçi has, hep hamur. Yenmiyor. Eğer yapmayacaklarsa bıraksınlar millet işteyse normal ekmeğini yesin. Melih Gökçek döneminde Allah için bak camiden çıktık. Yani yavan ye yavan, içine patates mi koyuyordu, soğan mı koyuyordu, neyse güzeldi ekmeği. Ha sor hadi bana de, bu millete sor. Yenmiyor kardeşim.
Öyle mi cemaat?
Aynen doğru diyor.
Doğru konuşuyor. Peki ben şunu sormak istiyorum. Mansur Yavaş neden seçildi madem böyle? Abilerim yani güveniyor muydunuz zamanında? Niye seçti o zaman Ankaralı Mansur Yavaş?
Biz seçmedik ki.
Ee, yok yok.
Diye seçildi yani herhalde.
Şu, şöyle bir şey var.
Beklentilerinizi...
Şimdi otuz otuz yaşındaki bir delikanlı öncesini bilmiyor gençler. Bilmediği için Mansur, Mansur C H P'den geldi. C H P'ye, C H P'ye versinler oyunu gördüler işte. Mansur'u da gördüler. Ama görecekler. Daha kötüsünü görecekler yani bu millet. Daha kötüsünü görecekler yani. Mansur Yavaş, memleketin adamı. Memleketin adamı da neden gitti de C H P'den aday seçildi? Neden C H P'den seçildi? Hayır efendim. Tamam efendim, parti dediğimde şey nerede? Efendim kar nerede? Nereden bir şey elde edebilirim?
Siz Anka Park hakkında düş- söylemiş miydiniz? Düşüncelerini söylediniz mi biraz önce?
Onu söylemedim. Ben de arkadaşın dedi, arkadaşın dediğine katılıyorum.
Size de soralım. Mansur Yavaş orayı Melih Gökçek çürüttü dedi.
Hayır. Bu geldi, kapattı orayı. Orada araçlar, gereçler hepsi çürüdü. Neden? İşletme yapılmadı. Üzerine bir şey gelmedi. Onun için çürüdü.
Millet oraya kapatmadı. Millet oraya ekonomik güçten dolayı gidemedi. Sen çoluğunu çocuğunu götürüp de oraya götürebildin mi?
Niye gidemedi?
Götürebildin mi?
Peki ne?
Maddi imkansızlıktan oranın bir günlük Giriş, girişi kaç lira?
Hayır. Kardeşim onu bir geç.
yetmiş lira.
Mat, bak bak bir saniye.
yetmiş lira. Sen beş kişiyle gitsen ne yapar?
Şimdi bir saniye.
üç yüz bin lira para yapar. Vatandaş gidemedi. Paranın çok ekonomik krizin olduğundan dolayı oraya bedava sokmadılar halkı.
Ekonomik kriz daha
Halkı bedavaya sokmadılar.
Bir saniye, tamam, sana da söz, arkadaşım sana da söz versin.
Vatandaş giredi oraya. İmkansızlıktan dolayı giremedi.
Cevap alalım.
Şimdi şöyle bir şöyle bir şey var. Ekonomik kriz altı aydır var.
Ora bedava değil.
Ondan öncesi bedava yaşıyordunuz hemşerim.
Çok büyük maddi giremedik hemşerim.
Bedava.
Mad
Peki şunu soralım. Mansur Yavaş oranın fiyatlarında bir düzenleme yapamaz mıydı? Yani kapatmak yerine o uygunlaştırma haline getiremez miydi?
Yapardı, yapardı ama halk gidemedi ki artık yani.
Tamam işte gidebilmesi için bir adım atmaz mı?
Gidecek duruma kalmadı.
Atamaz mıydı? Yani kapatmak doğru bir çözüm.
Ya kapatmak bence şu anda ora boş bir yatırım oldu. Oraya binlerce turist gelecek denilmiş, bilmem ne gelecek.
Gelmez miydi?
Bence gelmez.
Beyefendi, fırsat verildi mi?
Kim geldi? Ankara'ya turist mi geliyor yani? Kim geldi?
Oranın ilk açılışında, bak oranın ilk açılışında ilk bir hafta beş milyon insanın üstünde kişi geldi. Ben gittim gezdim.
Bedava değil geldi ama.
Benim
Bedava değil geldi.
Mansur Yavaş da uygunlaştıramaz mıydı fiyat?
Bedava değil geldi. Ben, ben çoluğumu çocuğumu alıp oraya götüremedim. Ben şu anda ikili şu, şu bu demiyorum. Biraz önce beyefendi diyor ki C H P'den Mansur Yavaş niye seçildi diye. O bizim memleket. C H P başka bir, ben C H P'li falan değilim. C H P başka bir milletten gelen bir insan değil. O da Türkiye'nin insanı. Mansur Yavaş da Türkiye'nin insanı. Ayrımcılık yapmayalım yani.
Yapmadı ki aynı o da vatandaş.
Bak güzel kardeşim, bak bak ben ayırdım yapmadım.
O ayrım yapmadı, o da vatandaşımız dedi.
Şimdi şöyle. Melih Gökçek yaptı, işletmesini de Mansur Yavaş yapsaydı.
Mansur Yavaş şu anda Mansur Yavaş köylüye mazot parası veriyor. Yoksulun her ay kartını parasını veriyor, istediği yerden istediği alışverişi yapabiliyor.
Onu da kendi adamları alıyor.
Kimi
Bana verdi mi?
Gariban alamıyor ki.
eskiden öyle değildi.
Gariban alamıyor.
Yani hemşerim inkar etmeyin.
Ya bırak Allah.
Bak camiden çıktınız.
Tamam.
İnkar etmeyin.
Alan var mı burada?
Yok yok ben.
İnkar etmeyin.
beyefendi, ya bu bak şimdi bak verene, bak verene makarnacılar diyorlar mıydı?
İnkar etmeyin. Bak doğru konuşun, düzgün konuşun. Allah için konuşun.
E kardeşim o zaman bunlar da makarnacı. Ya insana, halka, durumu ihtiyaç olan insana, halka yardım konuşulur mu? Seçim vaadinde ne vardı Mansur Bey'in? Köylere formaliteden on lira su parası alacağım. Han nerede? Han nerede? Yok. Han nerede?
Bir milyar su parası gelmiş.
Şeyden.
Bir milyar köyde benim amcamın kızına bir milyar.
Halk ekmeği şikayet ediyorlar. Tamam bozuk olabilir ama iki liraya, iki liraya ne alıp yiyebiliyoruz? Bir su içemiyoruz. Bir su, bir çay, bir çay içemiyoruz.
Hiç vermesin, hiç vermesin.
Keşke vermesin. Vermesin Mansur Yavaş. Bu millete verilmeyecekse vermesin. Vermese bile Mansur Yavaş tavana çıkar. Yani millet nankörlük yapıyor. Yapmasın bunu. iki liraya ekmek yiyorsan, iki liraya ekmek yiyorsan, iki liraya ekmek yiyorsan,
Bak. Bak senin konuştuğun çok yanlış, çok ayıp. Nankörlük diyerek konuşma. C H P'li değilim diyor musun?
iki liraya ekmek yiyorsa çok şey değil.
Yanlış konuşuyorsun, yanlış.
Ben doğru konuşuyorum.
Sen doğru konuşmuyorsun.
Yani iki liraya ne yiyebiliyorsun?
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye
yirmi sene yirmi sene bu vatandaş bedava yaşamışız kardeşim. altı ay bir sıkışma oldu. altı ay içerisinde baksana adam patladı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada A parti B parti değil arkadaşım mesele. Mesele C H P, mesele AK Parti değil. Ya bir şey yapılıyor mu? Arkadaşlar bir saniye ses olur musun? Bir şey yapılıyorsa düzgün yapılsın. Bu halk ekmek arkadaşım bir eksiği varsa bak ben buradan yayınlansın. Yapılması gereken yapılsın. Bu millete iki liraya vermesin, üç liraya versin ama düzgün ekmek yaptısına versin. Hazır tesis, tesiste sıkıntı varsa yenilensin. Bunun başında bu değil mi? Ama ben biliyorum hiç işten anlamayan sen git tutan da başka bir meslek sahibini getir de o fırının başına dikersen bu böyle olur. Biz mesele burada mahsuru, meliği, şuyu buyu değil. Bizim için bir ülkeye çivi çakan Allah razı olsun deriz. Ama eksikleri de söyleyeceğiz. Hani metro gideceğiydi havalanına. Nerede metro? Nerede? Söyleyin bakalım.
Tost makinesinde ısıtıp da yiyoruz.
Onun için
Yeniden tost makinesinde ısıtıyoruz ekmeği. Hamur oluyor. Yani bu insanlık değil ki yani doğrudan doğruya. İşinize gelirse alın diyor, işinize gelmezse alman diyor.
Abi Ankara Park hakkında bir şey söyleyeceğim. Abi onu kapatacağına üç milyar kaç dolarsa bilmiyorum bayağı paraya onu kapatacağına fiyatını azaltsaydı halk giderdi öyle. Halk gitmiyor diye onu kapatmasına gerek yoktu. Hocam, yani ben ben giderdim oraya, ben eğlenirdim, etrafa bakınırdım, en azından gezmiş olurdum.
Pekala. Size de soralım mı? Anka Park'ı soruyoruz. Soralım. Kapatıldı.
Anka Park'ı kapatmasalardı iyi olurdu yani.
Efendim?
Kapatmasalardı iyi olurdu. Çalışsaydı iyi olurdu yani. Yani bir e, partinin yaptığı, Melih Gökçek'in yaptığı, yaptı, yaptı, yapacağı kadar da yani onunkini devam et, etmesi lazımdı. Devam etmesi lazım. Niye? O Karayalçın'dan yapılanı devam ettirdi. O da ettirseydi olabilirdi. Halkın iyiliği için yani bu.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, röportajlarımıza devam ediyoruz. Edeceğiz de. Şöyle ben kamera çantamızı aldım. Hadi bakalım diğer vatandaşlarımıza gidelim. Anka Park deyince ne hissediyorsunuz?
Anka Park aslında yapılmış olsaydı çok güzeldi, tamamlanabilseydi. Ama maalesef bizde şöyle bir şey var. Birinin yaptığını bir diğeri devam ettirmiyor. Yani bizde benim görüşüm bu şekilde. Yani ya bencillik değil de yani yıllardır e, hani aklımızın erdiğinden beri böyle yani birilerinin yaptığını bir başka birisi e, gelip de bunu falan kişi yapıp deyip yani bunu e, devam ettirmiyor.
Bencillik mi?
Hani sadece bu Anka Park için değil yani çoğu projelerde böyle. Yani kimisi diyor o benim projemdi, bu diyor benim projemdi. Aslında orada.
Mansur Yavaş'ın icraatlarını beğeniyor musunuz? Ya da var mı icraatları?
Ya tabii ki beğeniyorum. Yani Melih Gökçek'in de çok bu zamana kadar yirmi beş yıldır Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış birisi. Çok onun da faydasını gördük. Mansur Yavaş daha ilk dönemi. E, o da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne diyelim yani bunu da halk karar verecek sonraki seçimde belli olacak yani.
Pekala, çok teşekkür